Merhabalar. Daha önce yapmış olduğumuz küpten küre elde edeceğiz. Bunun için birkaç tane çizim yapmamız gerekecek. Öncelikle küpün tam orta merkez noktasını alıyorum. İki kenardan bir orta çizgi çiziyorum. Bunu bütün yüzeylere uyguluyorum. Evet, bütün yüzey, yüzeylerin orta noktasını buldum. Daha sonrasında şu şekilde yuvarlak halkalar çizebilirsiniz. Bu halkalar size yol gösterecek. En dış kenara temas edecek şekilde halkalar çiziyorum. Aslında en dıştaki halkaya ihtiyacım olacak. Tüm yüzeye halkaları da çizdikten sonrasında bu halkaların dışında kalan noktaları artık birbirleriyle birleştirme safhasına geçeceğim. Bu aynı zamanda bir sonraki aşamalarda köşe olan noktaları nasıl oval hale getirmeniz gerekiyor, nasıl yuvarlayabilirsiniz? Bunların da referansını size sağlamış olacak.
Onun için e, küp kısmından küre yapmak bizim için önemli. Geldim. Şuradaki kısmı çıkartmam gerekiyor. Her yüzeyde şurada bir hafif üçgen kısmı var ve bu kısmı çıkartmam gerekecek. İsterseniz bunu bütün yüzeylerde birleşik olduğu için bir seferde de alabilirsiniz. Ama tek seferde aldığınız zaman bütün yüzeylerde kavisli bir yüzey olduğundan dolayı ne olacak? Keskin bir işlem yapamazsınız. Yani ben gelip bunu buradan şu şekilde tek parça olarak almamam gerekiyor. Ne yapacağım? Kenara doğru şu şekilde ovallemem gerekiyor. Yani aynı zamanda üç noktayı kontrol etmem gerekiyor. Çünkü üç yüzey birbirine bağlı. Buradaki çizmiş olduğum yeri elimle bu şekilde ovalleştirirken bu tarafı da formunu bozmamak için burayı da ovalleştirmem gerekiyor. Sonra çevirip burayı ovalleştirmem gerekiyor. Yani tek bir yüzeyde çalışırken diğer iki yüzeyi de düşünmeniz gerekiyor. Bu nedenle daha yavaş ve kontrollü olmanız gerekiyor. Hareketinizi tamamlarken üç yüzeyi ortak alanda birleştirip buna göre şekil ve form vermeniz gerekiyor. Şimdi bütün köşeleri bu şekilde tamamlamaya devam edeceğim. Şimdi bütün kenarları aldıktan sonra ne yapacağım? Bu işlemi diğer kenarlara da aktarmam gerekiyor. Yani benim eğer ki bir e, kürem varsa kürenin en uç noktası burası olacak ve buradaki iki noktayı, üç noktayı, dört noktayı birbirine tek parçada birleştirmem. Diğer yüzeye döndüğüm zaman gene bütün noktaları tek parçaya birleştirmem gerekiyor. Yani bu kenarlarda yapmış olduğum formu artık daraltarak ne yapacağım? Bütün yüzeylere çevireceğim. Onun için ne yapıyorum? Bir kenardan yavaşça başlıyorum. Buradan diğer yüzeye dönüyorum. Artık daireleri takip ediyorum. Her döndüğüm yeri diğer yüzeye de entegre etmem gerekiyor. Sabunum sabit, bıçağım hareket ediyor. Elimi çok fazla açmıyorum.
Ne oldu? Halkalar artık küçülmeye başladı. Her yüzeyde aynı genişlikte ve büyüklükte halkanın olmasını sağlamaya çalışıyorum. Kontrolü kaybetmiyorum. Tekrar farklı bir yüzeye geçtim. Şimdi ne oldu? Artık yüzeylerim daralmaya başladı.
Artık en küçük halkama ulaştım. Bu noktadan sonra küçük spatüle geçiyorum. Mümkün olduğunca az malzeme kaldırmaya çalışıyorum.
Bakın hiçbir zaman merkez noktamı kaybetmiyorum. Şöyle baktığım zaman artık nerede ufak fazlalıklar varsa bu kısmı yavaş yavaş düzeltiyorum. Zaten elinizle çevirirken bakarsınız ufak tepeler, çukurlar varsa buraları alırsınız. Eğer olur da iki nokta arasında fazla malzeme kaldırırsanız o zaman ne yapacaksınız? Bu işaretlemiş olduğunuz noktaları da alacaksınız ve mevcut küreniz bir miktar daha küçük olmuş olacak. Hep ne yapıyorum? İki nokta arasında çalışıyorum. Başlangıç ve bitiş noktam gibi bunu düşünebilirsiniz. Bu çalışmaya başlamadan önce eğer ki yeni paket bir sabun açtıysanız önce kürenizi yapın. Şey, pardon, yeni paket sabun açtıysanız öncesinde küpü yapın. Bir, bir saat, iki saat kadar bekletin ya da bir sonraki günde yapabilirsiniz. Sabununuz birazcık kendine gelsin, sertleşsin. Yani o yumuşaklığını kaybetsin. Sonrasında bu işleme geçin. Öyle çok tatlı sert bir sabunla çalışmak her zaman daha iyidir. Daha rahattır. Şöyle silindire baktığım zaman çok ufak bombelikler var. Oraları da alırsam Evet. Bu şekilde işaretleri takip edebilirsiniz. Şöyle. Hazırladığımız kürenin parlatma işlemine geçiyoruz. Bunun için bir yarım çorap kullanıyoruz. Çorabın iç kısmını, boğaz kısmını şöyle elimize geçirip artık yüzeyine yavaşça parlatıyoruz. Arada bir elimizin yerini değiştiriyoruz. Üzerinde bulunan izlerin, spatül izlerinin kaybolduğu noktaya kadar tek doğrultuda hamle yaparak sabunu parlatıyoruz. Baskı uygulamıyorum. Şu kısmını kullanıyorum. Baş parmağımla başlayıp bu tarafta sonlandırıyorum.
Üzerindeki işaret noktalarımız kalabilir. Artık elimizde bir küremiz mevcut.